Hangisinden almak istiyorsun anneciğim?
Şundan.
Bakayım.
Göz bon, nazar boncuğu.
Nazar boncuklu. İstersen bak burada böyle çeşit çeşit halhallar var. Bak böyle. Bak şu şey ay çiçekli. Aa bak bu da deniz kabuklu. Ay bu da incili. Ay bu da çok güzelmiş Elif. Ay ay düştü. <laughs> Elif düştü. Bakayım hangisini beğendin? Aa bak o da güzel. Ucunda çilek var değil mi?
Evet.
Bilmem. Hangisi?
Ben karar veremedim.
Karar veremedin mi?
Hayır.
Hmm, bir dakika o zaman şöyle yapalım. En çok hangisini beğendin sen? En çok.
En çok
Evet. Hadi en çok hangisini beğendin arkadaşlara gösterelim.
bunu beğendim.
Arkadaşlarımıza bakayım.
Şunu, şunu beğendim.
Hangisi? Turuncu olanı mı?
Şu şu şu.
Bu mu? Bir bakayım. Bunu mu tercih ediyorsun? Bakalım. Hmm, güzelmiş.
Tam bu daha güzel nazar boncuk yani.
Evet evet hem onda böyle kararma falan olmaz. İstersen nazar boncukluyu tercih edelim aynen. Tamam onu alıyoruz tamam mı?
Tamam.
Elif baksana ne kadar güzel küpeler var.
Gerçekten.
Ama bunlar büyük küpeleri değil mi Elifciğim? Onlar sana olmaz. Kulağın, kulağını deldirdiğinde sana çok güzel küpeler alacağım.
Aa teyzem, teyzem şundan bana almıştı.
Ay evet onu sen hatta ucunu düşürmüştün sanırım değil mi? Ucunu çıkarmıştın sadece ipi kalmıştı.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Bakayım. Ay çok tatlı. Bak pembesi var, mavisi var Elif.
Bunlar ne ya?
Gördün mü? Aa bak burada da şey örümcek adamlı herhalde bu da erkeklere göre.
Evet. Aa iki tane.
Bu abine göre. Gerçi ben bunu abine alsam ben çocuk muyum der. Büyüdüm artık der. Bak kromili var. Gördün mü?
Yıkanacak.
Burada da örümcek adam. Bak burada kalplisi var. Burada da böyle taş taşlı olanlar var.
Şuna bir bakacağım.
Hangi?
Şundan alır mı?
Yok anneciğim. Çünkü sen takmıyorsun. Bana aldırıyorsun sonra takmıyorsun Elifçim ya.
<laughs>
Bak burada da böyle kolyeler var.
Bu da çocuk halı, çocuk kolye, çocuk tokalı.
Tokalar var.
Çocuk.
Evet çocuk kolyesi mi bunlar? Neyse bak şimdilik halhal alalım bir tane.
Evet.
Bir dahaki sefere de kolye alırız olur mu? Halhalına uygun bir kolye seçeriz buralardan.
Ay şu halıma göre.
Şur Ha onlar daha uygun değil mi?
Evet.
Ay çok büyük toka onlar anneciğim. Onlar anne tokası.
İşte sen de annesin ya.
Bakayım. <laughs> Ben, evet değil mi? Benim için mi bakıyorsun bu tokalara?
Evet.
Anne toka. Ama ben de sevmiyorum ya bu tokaları takmayı çok fazla tercih etmiyorum Elifçim.
Evet ya, bunlar da çok.
Anne tokası ama ı-ı. Bak gözlükler de var gördün mü Elif?
Arkadaşlar şundan alsak olur mu düşünmedim.
Hayır şimdilik sana halhal alıyorum. Hadi bakalım. Evet burada buraya mı geldin gene? Bunu mu, bunlara mı bakıyorsun gene Elif? Çok mu sevdin sen bu kolyeleri, bilezikleri? Bak burada cüzdanlar var. Aa, Elif bak yüzükler var burada bak. Çok güzel tam sana göre yüzükler.
Evet.
Aa o ne?
Şeye takılıyor.
Bilezik mi?
Bakın böyle.
Bakayım. Göster bakalım. Bileğine mi takılıyor?
Evet.
Ay takamadın mı? Bence o bebeklere göre. Bak tak geçmiyor bence koluna. Bence o daha küçük bebekler için. Aa geçti mi? Bakayım. Aa çok tatlıymış ya. Aa baksana burada çeşit çeşit modelleri var.
Şunu.
Aa bak burada böyle de var şu şekilde. Güzel mi? Elif bak sen şu tokaları görmedin. Tuba teyzende vardı bu tokalar, hatırladın mı? Kedilisi vardı. Ama bu köpekli herhalde değil mi?
Evet.
Bak yukarıda gördün mü? Aa kedilisi de var. Bak tavşanlısı var. Bak kedilisi. Ay gözlüğüm düştü. <laughs> Gözlüğümüzü alalım. Gördün bak balıklısı da var.
Beğendin mi terlik? Anne Elif terlik beğeniyordu. Beğensin.
Aa, anne bak bu çocuk için.
Ay çilekli o değil mi? Elif bak balıklısı da var. Aa bak ayıcıklısı. Çok tatlı modeller.
Ama onlar büyükler için sarı.
Ay bu gerçek balık gibi Elif, gördün mü?
Oy evet.
Ay bak papatya lalelisi de var. Hadi gel şuralara bakalım mı?
Şu anne, anne şundan bir tane alabilir miyim?
Hayır anneciğim, alamayız ondan.
Anne ama çocuk için.
Tamam olur. Bakayım elindeki. Ay pembe. Ne o? Fare mi? Pembe fare. Bak burada bir sürü maskotlar var.
Hayır, tavşan.
Kromi var.
Burada, burada şeyler var.
Böyle robotlu var. Ne onlar? Yıldızlı anahtarlık. İsmin baş harflerine göre seçiliyor bunlar Elif'cim. Senin baş harfinin, şey, isminin baş harfi E. Ona göre seçmen gerekiyor. Bak bu kirazlı herhalde. Çok tatlı. Senin e, isminin baş harfini bulalım mı Elif?
Olur.
Bakalım. Ben göremedim ama böyle görünürlerde E yok. Herhalde çok satılmış E Elif'cim. Ha, göremedim ben E. Yok maalesef. Ay güllü güllü tokalar var burada. Bu da anne tokası. Ama ben çok sevmiyorum Elif ya.
Arkadaşlar bir
Aa şu tokalar da çok güzel. Gözlü.
Arkadaşlar bir de benim labubuma bakın.
Bakalım.
Labubu.
Ay çok tatlı Elif. Elif bak orada da labubular var. Gel bak göstereyim. Bak anahtarlık labubular. Gördün mü? Çok güzel. Ay çok mu sevdin? Mor labubu, kahverengi labubu, turuncu labubu. Ama bunlar paketli değil. Paketli labubu değil bunlar.
Kuşi. Kuşi.
Ne onlar?
Kuşi.
Squishy mi? Yumuşak mı?
Evet.
Aa evet. Çok tatlıymış. Abin görmesin bunları Elif. Yumuşacık.
Elif halhalını mı kaybettin sen?
Evet, neden aldın?
E tamam, kaybettiysen buradan bir tane daha alırız. Bak aynısı zaten, kaybettiğin halhalın aynısı değil mi bu?
Hayır.
Evet, turuncu be ha şey göz boncuklu beğenmiştin, nazar boncuklu. Aa, nazar boncuklusu da yok. Bir tane mi kalmıştı yani? O mu? İstersen şuralara bir bakalım. Aa, bu mu? Yok, bu değil. Ya halhalımızı kaybettik arkadaşlar ya. Üf, ne yapacağız Elif? Nereye koyduğunu hatırlamıyor musun? Unuttun mu?
Evet, unuttum.
Unuttun mu anneciğim?
La
Gel bir arkaya da bakalım istersen.
la la.
Ne o? Evet ama sende var onlardan. Bir sürü var değil mi? Bak. Aa, ay çok tatlıymış paketi. Portakallısı var, karpuzlusu var. Çok tatlılar. Elif bulduk. Bulduk halhalını, gördün mü? Bak. Bulduk halhalını. Mutlu oldun mu Elif? Hı?
Bu da nazar boncukluymuş.
Hangisi? Bilmem artık, tercih senin, hangisini tercih ediyorsun? O renkli olanı mı tercih ediyorsun?
Şu şu.
Bakayım hangisi? Renkli olanı mı? Emin misin? Bak bence bu daha güzel. Bak. Vallahi daha güzel bu.
Hayır, bu daha güzel. Hem de onun renkleri yok. Bunun var.
Var mı? Hmm. Ama bence öbürü daha güzel Elif ya.
Hayır, bu da.
Onu mu istiyorsun?
Evet, hem de bunu denize havuza giyeceğim.
Havuza mı giyeceksin? Peki tamam, sen bilirsin. Elif karar veremedin sanırım anneciğim. Ama o büyük tokası. Ama o da büyük tokası. Ay düştü mü? Elif bak şurada kirazlı tokalar var. Allah'ım ne kadar tatlı. Aa, bu toka mı Elif?
Evet.
Ay çok şirin.
Bütün tokalar.
Evet. Tekli toka. Nasıl toka? Şuradan şöyle klipsli bak, böyle açılıyor. Böyle bu şekilde. Hadi bak, e, hangisini alalım? Bekle dur.
E böyle şu renkli tokalardan.
Renkli tokalardan tamam bak, e, bunu çok beğendim ben bu.
Tamam olur o dedim.
Tamam bak. Ama takacaksın tamam mı?
Takacağım.
Söz mü? Bak o mu bu mu? O mu bu mu? Hadi karar ver. Hangisi?
Bu.
Hangisi?
Bunlar.
Hayır, bir tanesini tercih et.
Renkli olanlar.
Renkli olanlar mı? Ama bu da sıkı tutuyor, güzel tutuyor.
Tamam bu.
Evet tamam, bunu koyalım o zaman.
Harika.
Biz tokamızı beğendik. Evet. Evet, onu beğendik.